Dava arkadaşlarım, bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımız. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi bir Pazartesi günkü haftalık basın açıklamamıza hepiniz hoş geldiniz. Türkiye felaketlere hazır değil. Yangın söndürme, sel gibi felaketlere karşı önceden tedbir almayanlar tedbirsizce dere yataklarına şehirleşmenin yollarını açtılar. Şimdi aynı tehlike karşımızda İstanbul depremi için durmaktadır. Allah muhafaza etsin, böyle bir deprem için hazır mıyız? Bizim yaşanan felaketlerden gördüğümüz şudur: Türkiye'nin büyük bir olası felakete ne kadar hazır olduğunu söylememiz mümkün değildir. Mevcut personel yasaları ile büyük illerin dışındaki il ve ilçe belediyelerinde yapılan denetimi ve ruhsat verme görev sorumluluğunu yüklenecek uzman personel istihdamı mümkün olmamaktadır. Gerekli yasal düzenlemelerin yapılması ve söz konusu belediyelerde görev yapmanın ekonomik teşviklerle cazip hale getirilmesi, böylece uzman personel eksikliğinin giderilmesi sağlanmalıdır. Bunları belirleyecek ve cezalandıracak geçici özel ihtisas mahkemeleri kurulmalıdır. Afetlerin yol açtığı can ve mal kayıplarının önemli nedenlerinden mühendislik hatalarının en aza indirilmesi için inşaat sektöründe çalışan mühendis, tekniker, kalfa, usta, işçi ve bu gibi bütün bireyler afetlere ilgili olarak eğitilmelidir. Bu konuda yapılacak faaliyetlerde mimar ve mühendis odalarının etkin olarak yer alması gerekmektedir.